Selamünaleyküm arkadaşlar. Hülya'nın Köy Hayatı YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizlere soracak olursanız bizler de çok şükür iyiyiz arkadaşlar. Biliyorsunuz fazla video atamıyorum artık. Yani ara ara böyle 3-4 günde bir, 3-4 günde bir pek video çekecek bir şey bulamıyorum arkadaşlar. O yüzden de her gün de aynı şeyleri çekmek istemiyorum. Bazı izleyicilerimiz rahatsız oluyor. Hani sürekli aynı şeyleri çekiyorsun, izlenmen olmuyor gibisine yorum falan yapıyorlar. O yüzden ben de hani sürekli yemek yapım, hazırlayayım, kahvaltı hazırlayayım, ev süpürüm, silim. Öyle videolar çekmiyorum arkadaşlar. Yani günlük yaptığım her zamanki aynı. Onları da çekmek istemediğim için hani sizleri sıkmamak amacıyla o yüzden çekip de atmıyorum arkadaşlar. Böyle ara ara video denk geldiği zaman, böyle bir yana gittiğimiz zaman filan o şekilde çekip atmaya çalışıyorum arkadaşlar. Bugün ne yapacağım? Gökhan tatlı istiyor. Bayağıdan beri hiçbir şey yapmıyor diyor. Gerçekten de o geleli de hiçbir şey yapmadım. Ondan önce de bir Kurban Bayramı'nda 4 tepsi baklava yaptım. Ondan sonrasında bir de elmalı tart yapmıştım arkadaşlar. Çocuklar yedi. Ondan belli hiçbir şey yapmıyorum. Bugün dedim bir baklava yapayım. Kurban Bayramı'nda iç harcım kalmıştı. Şöyle 3 tane yumurtayı kırdım arkadaşlar. Yarım çay bardağı kadar sıvı yağını döküyorum. İçine birazcık tuzumuzu ekliyorum arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ondan sonra içine bir su bardağı kadar yoğurt. Zaten 4 yemek kaşığı bir su bardağı oluyor arkadaşlar. Şöyle dolu dolu doldurduğunuz zaman bir tepsilik yapıyorum arkadaşlar. İnşallah fazla olmaz. Bir tepsi olsa yeterli. 6 tane yumurta kırarsanız 3-4 tepsi çıkıyor. Ona göre de malzemeleri de ister istemez çoğalıyor arkadaşlar. Hemen şurada sirkemiz var. Bir yemek kaşığı kadar da şöyle sirkemizi döküyorum. Evet. Malzemelerimiz bu kadar arkadaşlar. İçine bir kabartma tozu. Aldığı kadar da unu ilave edip yoğuracağım arkadaşlar. Şöyle yarım çay bardağı kadar da süt döktüm. İsterseniz sayayım arkadaşlar. 3 tane yumurta var içinde. Yarım çay bardağı sıvı yağ, 1 çay bardağı süt, 1 su bardağı yoğurt, az bir şey tuz, kabartma tozu ve bir yemek kaşığı sirke arkadaşlar. Şimdi ne yapıyorum? Ununu ekleye ekleye güzelce hamurumuzu yoğuracağım. Ama bu bir tepsiden fazla olacak gibi geldi yine bana süt katınca. İsterseniz süt katmayabilirsiniz arkadaşlar. Ben az bir şey de süt kattım tatlandırsın diye. Evet, şu şekilde şöyle bir güzelce bir yoğuralım.
Ondan sonra unumuzu yavaş yavaş ilave edelim arkadaşlar. Şöyle kulak memesi kıvamında yumuşak bir hamur elde edeceğim arkadaşlar. Yani sert yoğurmayacağım. Hemen ortalığı hazırlarken, tahtamızı, teknemizi dirken, onları hazırlarken hamurumuz da alışsın. Evet, bir elimle kamerayı tutuyorum. Bir elimle de hamuru yoğuruyorum. Birazdan kapatacağım kamerayı. Hemen yoğurup bezelere alacağım arkadaşlar. Hamurumuz güzelce oldu arkadaşlar. Bakın güzelce özleştirdim. Şimdi bunu 5 parçaya böleceğim. Yoğurt biraz küçültelim. Şu şekilde şöyle.
Gülü da bozulmuş herhalde. Arkadaş kötü ya.
Yo iyi.
Bakalım ne kadar olacaksa arkadaşlar o şekilde yapacağım. Biraz gördüğünüz gibi mandalina gibi. Mandalina büyüklüğünde alıyorum.
Allah ne aldı diyor.
Sessiz ol.
Dedi.
Bakın arkadaşlar şu şekilde.
Alo. Benim en sevdiğim.
Geldi.
Arkadaşlar oturdum, açmaya başladım. Alt sırasını açtım, döşedim. Şimdi diğerine geçtim.
Atlıyor ondan aşağı.
Ama geldi ama
Şu
Oo, aşağı atladım,
ama.
şekilde şöyle nişastayla açıyorum arkadaşlar güzelce.
aşağı atladım.
Atladım.
Şöyle de göstereyim sizlere.
Wow.
Oğlum ya telefon bayağı ısındı.
Bakın güzelce açtım.
Seninki de kasıyor, benimki de kasıyor.
Bezelerini büyük aldım arkadaşlar.
Abi
Büyük açtım. Küçük küçüğüyle uğraşmayayım diye. Şu şekilde şöyle bakın.
telefonum
Daha hatta biraz daha kalın.
Deldin anne.
Denesin kızım, ne olacak sanki?
araba üstünde oldu. Araba üstünde oldu. Araban gitti lan.
Bayağı inceldi zaten.
Abi.
Yanlarında telefon kasmaya başladı.
Şu şekilde tepsimi de yuvarlak tepsiye yapıyorum arkadaşlar. Burada tam 6 sıra var. 2 tane bezeden 6 sıra çıktı.
Git. Dur abi ben
Ne yapıyorum?
Oğlum sen telefonda kasıyor şimdi çöker bak telefon.
ya.
Şöyle hemen
Çöker çöker.
Ya abi ne çökecek?
Oh.
Şaşırdın mı?
şu şekilde katlıyorum arkadaşlar.
Abi böyle
Birinci sırasını şöyle,
abi siz ne yedirdin şu an?
ikinci sıramızda hemen bakın üstüne kapatıyorum.
Abi telefonum çok telefonum tas benim kastı. Ali abi sen ne diyorsun? Oyun oynuyor ya. Bu nasıl iş?
Bıçağımız neredeymiş?
Abi telefonum kastı.
Eşek kadar ısındı diyor.
Normal kare tepsilerde daha iyi oluyor arkadaşlar.
Öyle oluyor lan.
Yapması kolay oluyor döşemesi.
Bu nasıl iş?
Bu yuvarlak tepsiler bayağı bir uğraştırıyor.
Oyun oluyor öyle diyor.
Yufkayı da israf ediyor. O yanını kes, bu yanını kes.
Bu benim yapıyorum.
İyileştir derken şu şekilde.
Abi şeyi nerede? Ben hangi oyuna girdim bakın.
Şunu da güzelce yaptım mı ondan sonra malzemesini hemen üstüne dökeceğim arkadaşlar.
Abi oyunda birleşebiliyor muyuz bu oyunda?
6 6 12 kat yapacağım zaten. Altı da üstüne yapacağım, yeterli.
Oyunu yükle de ona bir.
Çok aşırı büyük çok yapmayacağım yani katlarını.
Ben bu oyunu biliyorum bak.
Hı. Dur araba oyunu bakacağım ya. Güzel.
Abi şunda bir iyileşebiliyor muyuz?
2 oldu.
Şunda.
Bundan da 3 oluyor arkadaşlar şu şekilde.
Şunda. Şunda.
Hı hı.
Evet.
Bunda birleşebiliyor muyuz? Tamam bunu oynayalım.
Malzemem çok olsaydı 5 kat yapıp üstüne bir döşeyecektim.
Abi sürekli saklambaç oyunu oynayalım ya.
5 yapıp üstüne bir döşeyip 5 yapacaktım arkadaşlar.
Niye yükleşebiliyorum ya?
Malzemem de o kadar çok olmadığı için
Niye? Abi. Bütün saklambaç oyunlar.
Mesela.
şu şekilde şöyle getir istersen yakından.
İyi. Hangi oyunu oynuyorum?
Tek kat yapıyorum malzemeyi.
Hangi oyunu?
Biraz bol yapıyorum arkadaşlar. Şunu komple dökelim şöyle.
Oyun oynuyor. Oyun oynuyor. Saklambaç oynuyor.
Hemen bir 3 bezeyle yine bir 6 kat daha üzerine kapatacağım.
Araba oynuyor.
Ondan sonra hemen fırınımıza verip pişireceğim arkadaşlar.
Otobüs oynuyor.
Evet, bakın bu şekilde.
Otobüs oynuyor. Onunla birleşebiliyorsa.
Hemen bir daha yufkamızı hamurumuzdan alalım.
Otobüs oyununda birleşebiliyor muyuz?
Dediğim gibi nişastayla açıyorum arkadaşlar.
Ama ben otobüs oyunu ben telefonum acayip kasar.
Şu şekilde şöyle güzelce açalım.
Ne oynayacağım evde?
Ben oyunu saklambaç oynamamız lazım.
Tamam.
Valla başında benim telefonu bırakıyor.
Nasıl yapışıyor ya
Neye basacağım abi bunu?
Ben 12 diyorsun da.
tabanıma bakın.
Hmm.
Nişasta.
Ben şu an oynamaya, ben şu an girdim oyuna. Sen sana çıkarım. Ben adam mıyım?
Bacım uzanıp yemek hazırlayana kadar ya.
Ben şu an adam mıyım ne bileyim.
Ben yemeği ne zaman hazırlarım? Bunu şunu kaldırmayınca yemek hazırlayamam. Sen
İkine yarım saat, bir saat hazırla.
he canım, o zaman hazırlarım.
O zaman kadar aç buyurun dedi.
İyi hadi sen yap bari biraz daha.
Çekil oradan dur.
Nişastayla çok güzel açılıyor arkadaşlar. Hemen işte yapışma, yırtılma da olmuyor.
Babacığım.
Yırtılma da olsa zaten önemli değil de.
Baba niye abim
Yapışmıyor zaten.
Gelecek mi orada?
Baba aşağıda yatak yapılıydı, daha serin aşağısı.
kaldırmıyor?
He?
Kaldırdım ben onu, kaldırdım.
Aşağısı daha serindi, yatak ediliydi.
Esas vallahi doğru söylüyorsun.
Gel.
Yatakları kaldırdım ben aşağıda.
Recep uyutmaz çünkü şimdi.
Babam aşağıda yatacak. Gel abi.
Yatırırım birim ya.
Tek kişiliği atıverse tamam.
Abi buraya gel abi. Babam aşağıda yatacak. Gel. Yüklendi mi? Yüklendiyse gel. Gel yüklendi.
Son yufkamı da açtım arkadaşlar. Şöyle göstereyim sizlere. Sonkini de şu şekilde şöyle döşeyelim. Ondan sonra keselim. Ben pişirmeye götüreceğim arkadaşlar bunu. Nerede pişireceğiniz derseniz biliyorsunuz fırınıma götüreceğim. Evdeki fırında pişireceğim. Buradakine yine riske atamam. O yüzden şöyle keseyim. Bir yandan da yemek hazırlıyorum arkadaşlar. Acıktım dediler. Kuru fasulye pişirdim. Şimdi hemen kalktım pilav yaptım. Burada da salatamızı yapıyor. Bakalım ben pek aç değilim. Bunlar yemeklerini yerkene götürürüm. Pişire durum diyor mu? Onu en üste koyacağım arkadaşlar düz olsun diye. Şunu da şu şekilde şöyle düzüm. Yerleştirelim güzelce. Baklavamız güzelce oldu arkadaşlar. İnşallah beni utandırmadan güzelce pişer. Şerbetlemesini de yaparız. Geçenki yaptığımda iyi güzel olduydu. Evet. Şu şekilde şöyle yerleştireyim. Zaten bu birinci sırası olmuş oluyor arkadaşlar. Bu yerleştirilen hamur yufka. Diğer iki de diğer oluyor. Üçer üçer yaptım. Kaç kaç oluyor? 6 6 mı dedim ilkinde ben.
Hı hı.
Yanlış söyledim o zaman. 3 bezeden yapıyorum arkadaşlar. 3 bezeden bir yapıyorum. Tek bezeden 3 oluyor. 3 bezeden yapınca da 9 oluyor. Evet, altına 9 yaptım arkadaşlar. Üstüne de 9 yaptım. Kusura bakmayın yanlış söyledim. Belki farkına varmışsınızdır. Ben söylerken de. Üçer üçer yaptım. 3 bezeden üçer üçer kat yapınca arkadaşlar evet ne oluyor? 3, 6, 9 oluyor arkadaşlar. Tam 9 kat altına yaptım. 9 kat da şu anda üstüne yaptım arkadaşlar. Şu şekilde şöyle. Evet. Hemen ne yapıyorum? Şu şekilde şöyle yerleştirmesini yapıyorum. Kenarlarını şu şekilde şöyle. İstersen yakın çekim yap Gülizar. Kenarlarını şöyle bastıralım da. Ondan sonra kesimine başlayalım arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Bu şekilde şöyle. Bu şekilde dilimleyelim arkadaşlar.
Eve geldim arkadaşlar. Dediğim gibi riske atmak istemedim. Şöyle sizlere baklavamızı göstereyim. Altına bakacağım arkadaşlar. Üstü güzelce kızardı. Gördüğünüz gibi. Altı da piştiyse
Anne ben dışarıya atabilir miyim? Tuvalet edeceğim de.
koy onu şuraya. Hemen bakalım arkadaşlar ki altı piştiyse kapatalım, gidelim evimize.
Onu öyle koyayım da.
Ondan sonra şerbetimizi hazırlayalım. Altı da tam kızarmamış arkadaşlar. Şöyle sizlere de göstereyim diye uğraşıyorum da. Yok, daha tam kızarmamış. Hemen geri sürüyorum fırına. Ama bu sefer direkt altına atacağım arkadaşlar. Şu şekilde. Evet. Şu şekilde şöyle gördüğünüz gibi.
Anne. Gel.
Şu şekilde şerbetimi ayarladım arkadaşlar. Burada ne var? Ben biraz şekerini kıt yaparım. Az yaparım yani. Burada 6 su bardağı su, 3 su bardağı da şeker var arkadaşlar. Hani yedikçe yedirir, insanı bıktırmaz yaptığım tatlının şerbeti. O yüzden tatlımız soğuk arkadaşlar, buz gibi. Şerbetimiz de ılık. Bir şekilde gördüğünüz gibi döküyorum arkadaşlar. Ama gerçekten çok güzel oldu arkadaşlar tatlımız. İnşallah şerbetle de buluşunca güzelce olur. Artık çözdüm bu şerbetli baklava işini arkadaşlar. Önceden bakardım tariflere. Şerbeti sıcak, kendisi soğuk olurdu. Öyle dökerdim, hamur olurdu. Şerbet soğuk, tatlı sıcak dökerdim. Yine hamur olurdu. Ama şimdi artık kekimizi ne yapıyorum? Buz gibi soğuk yapıyorum ve şerbetimizi de ılık yapıyorum arkadaşlar. Tam da güzel kıvamında oluyor. Evet. Şu şekilde yaptım. Bitti arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şimdi bu bir saatin içinde güzelce çeker suyunu. Evet. Şu şekilde şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle. Güzelce şerbetin çekti mi? Bir de o zaman sizlere gösteririm. Ondan sonra videomuzu kapatırız.
Arkadaşlar şu şekilde tabağa aldım tatlımızı. Bakın ara kısımlarını şöyle sizlere göstereyim. Altını göstereyim arkadaşlar. Görünüyor mu burada şöyle tek tek?
Hı hı.
Arkadaşlar bakın tek tek katmanları da görünüyor. Şöyle içimiz. Şu da üstünün katmanı arkadaşlar. Gerçekten tatlımız çok güzel oldu. Şöyle hemen koyalım geriye. Heh. Tamam. Artık videomu da kapatayım arkadaşlar. Gösterdim tatlımı da. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.